Evet. Şimdi öncelikle ben bu süreç içerisinde isterseniz şöyle yapalım. Ben bütün bir süreçle ilgili olarak bilmeniz gereken şeyleri ifade edeyim, anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra zaten biz bizeyiz, tamam mı arkadaşlar? Sizin sorularınızı alarak ben hareket edeceğim. En sonda ise size dönük olarak tercihte ne yapmanız gerekir kısmını ise konuşacağız. Ama önce teknik bilgileri bir halledelim isterseniz. Ondan sonra o kısma geçelim. Ne diyorsunuz? Bana bırakıyor musunuz şu an? <clears throat> Evet. Pekala, hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi öncelikle anlatacağım şeyleri aşağı yukarı birçoğunuz biliyordur belki. Sonuç olarak artık yani MEB atamalarıyla ilgili olarak yeteri kadar internette falan paylaşımda yapıyoruz ama birçok sitede de bununla ilgili bilgi var. Ama genel şablonla ilgili olarak öncelikle şuradan bir başlayalım. Şimdi okullar listesi yayınlandı, yani okullar yayınlandı vesaire. Okullar listesine ulaşacağınız yeri de söyleyeceğim ama bir atama yaparken arkadaşlar öncelikle dikkat edeceğiniz birinci faktör, birçok yerde paylaşımda yaptık, hizmet bölgesiyle hizmet alanıdır. Yani siz bir ili sadece bulunduğu yere göre değerlendirmeyeceksiniz arkadaşlar. Hatta burada önemli olan şey hizmet bölgesi değil, hizmet alanıdır aslında. Yani şu sonuçta karşılaşmamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, doğuda bir yere atanıp da arkadaşlar doğu hizmetinizi yapamamak gibi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunu önlemek gerekiyor öncelikle. Şimdi bu hizmet bölgesiyle hizmet alanının ne olduğunu anlatacağım. Şimdi bu bir kenarda kalsın bakalım. Diğer bir nokta, kesinlikle 25 tane tercih yapacaksınız ve 26 işaretleyeceksiniz ki tavsiyem de işaretlemenizdir. Bu 25 tane okulun mutlaka arkadaşlar konaklama, servis, ulaşım imkanlarını kesinlikle araştırmanız gerekiyor. Bununla ilgili internetten arama yapabilirsiniz. Zaten arama motorlarında birçok okulla ilgili yeteri kadar bilgi var. Ya da en azından oranın okul müdürüyle görüşebilirsiniz ki bu kesin sonuç vermeyecektir. Hiçbir okul müdürü kendi okuluna kötü demeyecektir haliyle. O yüzden forumlardan bu konuda bilgi elde etmeniz en mantıklı olacaktır. Ya da o bölgedeki sendikalarla iletişime geçebilirsiniz. Ama mutlaka tercih ettiğiniz 25 okulla ilgili kesinlikle bilgi elde ediyoruz. Bunu söyleyelim. Konaklama çok önemli. Servis imkanı. Eğer köy okuluysa arkadaşlar servisi var mı yok mu durumunu mutlaka araştırmanız gerekiyor ki gittiğiniz zaman sıkıntı yaşamamanız adına. Diğer bir önemli unsur arkadaşlar, yatılı okul mudur değil midir? Bakın buna çok dikkat ediyorsunuz. Bununla ilgili bilgi zaten alt tarafta bir link var, görmüşsünüzdür. www.meb.gov.tr bağlantılar okullar diye yazdığınız zaman okullarla ilgili, evet MEB'in kendi bilgisidir. Belki yeni okullar yoktur ama genel olarak okullarla ilgili burada bilgi alabilirsiniz. Yani idari anlamda kaç personeli vardır, genel yapısı nedir gibi birçok yapıyı alabilirsiniz. Aynı şekilde yatılı mıdır değil midir bilgilerini alabilirsiniz. Yatılı okul olmasının artıları vardır. Her zaman tercih yaparken Yatılı okul olmasına dikkat edin arkadaşlarım. Yani örnek veriyorum, Kastamonu'ya atanacaksınız ya da Kastamonu'yu istiyorsunuz diyelim. Orada bir yatılı okul var, bir de normal okul olduğunu varsayalım. Yatılı okulu tercih etmenizin artısı vardır. Çünkü bayanlarda arkadaşlar 10 puan, erkeklerde ise 6 puan fazla verir. Yani bu ne işinize yarayacak derseniz, sonuç olarak siz daha sonra il içi ya da il dışı atama isteyeceksiniz inşallah zamanı geldiğinde. Ve sizinle aynı zamanda ataması olmuş olan kişilerden puan farkınızı yaratacaktır. Dolayısıyla bu size ciddi bir avantaj sağlıyor. Yani yatılı okul olmasını özellikle tavsiye ediyorum bu anlamda. İleriki dönemlerde sizin işinize yarayacağı için. Ulaşım olayını zaten aynı şekilde konaklama vesaire hepsi içerisinde değerlendireceksiniz. Okulun yapısını da araştırmanız gerekiyor. Ve burada verdiğimiz bağlantıdan okul hakkında bilgiyi alırken zaten okuldaki personel sayısı, öğretmen sayısı, idareci sayısı o okulun aşağı yukarı ne derece sizin için gelişmiş olduğunu ortaya koyacaktır. Bu da bir bilgi olarak karşınıza çıkacak. Şimdi bunlar atamalarda okulları tercih ederken uyacağınız genel konseptler. Ki burada en önemli gördüğüm şey altını çiziyorum. Yatılı okula dikkat ediyorsunuz, hizmet alanına dikkat ediyorsunuz ve bunun yanında arkadaşlar ulaşım imkanı gibi durumlara dikkat edeceksiniz. Şimdi buradaki hizmet bölgesiyle hizmet alanı muhabbeti nedir? Evet, bunu bilenler çok içinizde biliyorum. Ama genel olarak, evet pardon, şurayı bir halledeyim ondan sonra geçelim. Bunu çok sıkıntı yaşadığımız yerlerden birisi tercihlerde üstünlük durumu. Şimdi sizler 25 tane tercih yapacaksınız arkadaşlar. Bu 25'ten sonra ise 26, yani herhangi bir kuruma atayabilirsiniz ya da atanmak istiyorum seçeneğini işaretleyeceksiniz. Şu yanılgıları ortadan bir kaldıralım. Eğer siz örnek veriyorum ilk 25 tercih yaptınız, 26 işaretlediniz diyelim. Hiçbir zaman arkadaşlar 25 tercihiniz varken direkt 26'ya atanmazsınız. Öncelikle bunu söyleyelim. Hani bazı arkadaşlarımızın paylaşımlarında falan görüyoruz. İşte 26 işaretlersek direkt oraya atanıyormuşuz gibi şehir efsaneleri üretiyor birileri. Kim bilmiyorum artık. 25 tercih olmazsa 26 düşer. Ve burada diğer bir ayrıntı, 25 tercihte kesinlikle puan üstünlüğü var. Anlaşıldı mı? Yani ne demek istiyorum? Birinci olan kişiden başlar. Örnek verelim, edebiyat öğretmenliğinde birinci olan bir arkadaşımız var, ikinci var, üçüncü var. Önce birinci olan arkadaşımızın ilk 25 tercihindeki birinci tercihini atanır. Daha sonra ikinci arkadaşımız devam eder. 3, 4, 5 diye devam eder. Yani algoritma bu şekilde işler. Demek ki buradan çıkan sonuç nedir? İlk 25 tercihte puan üstünlüğü esas alınıyor. Anlaşıldı mı? Puan üstünlüğü. Pekala, 26'daki durum nedir? 26'da kesinlikle puan üstünlüğü yok arkadaşlar. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani tutup da 3000 alım yapılacak bir alana 10.000. kişiyi atamaktan bahsetmiyorum. Zaten puana göre belli bir sınır çiziliyor. Örnek veriyorum, 3000 kişilik bir alım yapılacak. Bu ne anlama gelecektir? 3000-3500 civarları atanacak anlamına gelir. Bu sınır içerisindeki kişilerden ilk 25 tercihinde atanamayanlar arasında bir kura yapılır.
Ve bu anlamda puanı yüksek olan evet doğuya gidebilir, puanı düşük olan batıya gidebilir. Gerçi bu atamada batıyı çok göremiyoruz ama kastettiğimi anladınız. Demek ki bu anlamda 26 kura esasına dayalı. Ama tabii ki sınırlar puanlarla çizildi. Ben sınırları kastetmedim şu an için. Şimdi mantık bu şekilde işliyor. Algoritma bu şekilde işliyor. Demek ki buradan çıkan bir durum var ki tercihler, evet ne kadar taktik konuşturursak konuşturalım, ne kadar böyle sinsi oyunlar yapsak da tercihler içerisinde aslında bu işin çok büyük bir oranı arkadaşlar şansla alakalıdır. Yani sizin 25 tercihi yaptığınız yeri sizden yüksek yüksek puanla yapan kaç kişinin olduğu çok önemli. Anlaşıldı mı? O yüzden evet nasip, kısmet, kesinlikle şans faktörü çok önemli. Ama demek değildir ki biz bazı taktikleri kenara bırakacağız. Onları biraz sonra vereceğim zaten sizlere özel. Şimdi burayı hallettik değil mi? Öncelikle bu 26 muhabbetinde bana soracağınız bir şey var mı arkadaşlar? Burayı bir halledelim. Sonra diğer teknik kısımlara geçelim. 25-26'nın mantığı budur. Tamam, güzel. Pekala. Bu arada bugün çok uslusunuz yalnız ya. <laughs> Herhalde olaya çok vakıf değilsiniz gibi geldi bana. Çok sessiz gördüm sizi. Pekala. <laughs> Tamam. Tamam, okey. Şimdi 25-26'yı hallettik arkadaşlar. Kısaca bir Fatoş, kısaca bir özetlesek diyor. Tamam, özetleyeyim. 25'te puan üstünlüğü var, 26'da kura söz konusudur. <laughs> Tamam mı? Evet. Mantığı bu arkadaşlar. Hayır, bak şimdi şunu söyleyeyim Feride Hocam. Eğer bir branşta arkadaşlar 3000 kişi alınacak ise sen branş sıralamasında örnek veriyorum 3000'in içerisinde yer alıyor isen 26'yı işaretlediğin sürece atanmama ihtimalin yok. Anlaşıldı mı? Kesinlikle atanıyorsunuz. Ve bu anlamda tabii ki kesinlikle derken hani tercihlerde bir hata yapmazsanız falan tabii, yani onu söylemiş <laughs> olayım başta. Hani öyle bir ifade kullanalım. Yalnız burada şöyle bir durum söz konusudur. Her atamada arkadaşlar belli oranda kayma meydana gelir. Ne demek istiyorum? Mesela 3000. edebiyattan gidelim. Hep oradan konuşalım. 3 edebiyattan biliyorsunuz 2400 küsür 2500 kişi aldığını varsayalım. Burada her zaman %10 civarında bir arkadaşlar kayma meydana gelir. Şimdi bu kaymanın çeşitli sebepleri var. Nedir pekala? 1. 26'yı açmayanlar, içerisinde 25'te tercihi tutmayanlar. Yani bazı kişiler ben 26'yı açmayacağım, risk atmam diyorlar mesela. Ki bunların da çoğunluğu az değil. Bayağı bir kişi bu şekilde yapabiliyor. Bunlar mesela 26'da açmadıkları için elenebiliyor. Birinci seçenek bu. İkincisi, diploması ya da mezuniyeti yetişmemiş kişiler, dersi kalmış, alttan kalmış olan kişiler, ara sınıfta, 3. sınıfta sınava girmiş olan kişiler, formasyon belgesi olmayan kişiler. Bunlar da arkadaşlar, bunlar içerisinde sizden yüksek puan alan kişiler sizin önünüzde durabilir. Ama bunlar atamalarda elenirler.
Şimdi bunların hepsini topladığınız zaman, ki yanlış tercih yapanları da katalım bunun içerisine. Bunların hepsini topladığınız zaman arkadaşlar belli oranda bir kayma olur. Ama bu kayma 100 müdür, 200 müdür, 300 müdür değişir. Ama genelde bu zamana kadarki tecrübemden yola çıkarak söyleyecek olursam genelde 1000 kişilik bir atamada 1100, 1150 kişi, 1100 civarlarında kişilerin atandığını görüyoruz. Yani yaklaşık olarak %10 diyelim buna ama branştan branşa değişir. Bu kayma durumunu da hallettik, arada çıkarttık bu arada. Biraz sonra anlatacaktım ama şimdiden söyledim. Bununla ilgili sorunuz var mı? Hadi böyle kademe kademe gidelim. Var mı bununla ilgili bir sorunuz arkadaşlar? Evet, bu yıl az olacaktır çünkü geçen yıldan kişiler yok vesaire. Evet, ama yine de yüksek alımlı yer branşlarda kayma meydana gelecek arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi gelelim buradaki durumumuza arkadaşlar. Pekala, bu hizmet alanıyla hizmet bölgesi bize neyi ifade ediyor? Şimdi öncelikle MEB arkadaşlar okul listesini yayınlayacak. Ama yayınladığı zaman tercih robotumuzu göstereceğim size zaten arkadaşlar. Evet, Yankı Hatice hocam, şu an çünkü ofisten anlatıyorum, anlaşıldı mı? Evet, böyle idare edin bugünlük. Şimdi bu anlamda arkadaşlar tercih robotunda zaten şöyle bir liste göreceksiniz. Ya da bunu ÖSYM'nin, MEB'in yayınladığı listede de göreceksiniz. Bir hizmet bölgesi tanımlaması yapılır ki arkadaşlar şu kalemi ben ayarlayayım, oradan size göstereyim isterseniz. Evet. Şöyle yapalım. Bakın, bir hizmet bölgesi denilen bir kısım var. Bir de arkadaşlar zorunluluk dediğimiz hizmet alan denilen bir bölüm var. Şimdi buradaki olay şundan ibarettir. Hizmet bölgesi dediğimiz olay şu. Türkiye'deki arkadaşlar iller kendi gelişmişlik durumlarına göre, imkanlarına göre arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü diye 3 tane hizmet bölgesine ayrılıyor. Şimdi burada birinci hizmet bölgesi en iyi yerleri ifade ederken 2 orta, 3 ise daha ekonomik ya da çeşitli sebeplerden dolayı düşük seviyedeki illeri ifade ediyor. Genelde doğu bölgeleri, güneydoğu bölgeleri 3. hizmet bölgesi, batı ise 1. hizmet bölgesidir. Ama batıda ekonomik şartlardan dolayı yaşam standardı biraz zor olan yerler, İstanbul gibi bazı bölgelerin, yani İstanbul gibi bir bölgelerin bir kısmı ikinci bölgeye kayabiliyor. Şimdi onunla ilgili bir liste var zaten elimizde, onu size göstereceğim ki listeye de gerek yok. MEB'in yayınlayacağı listede zaten bunu göreceksiniz. Şimdi bu anlamda bizim önceliğimiz o zaman ne olacakmış? Birinci bölge iyi bölge, üçüncü bölge kötü bölge olarak karşımıza çıkıyor. Yalnız burada önemli olan nokta şu. Hizmet bölgeleri bizim için karar verici nokta olabilir. Yayınlanacak. Evet, yayınlanacak. Zaten yayınlandıktan sonra bizim tercih robotuna aktaracağız. Oradan otomatik göreceksiniz bunları. Şimdi hizmet alanı neden önemli? Şimdi burada hizmet alanı 6 tane bölgeden oluşuyor. Hatta şöyle bir ileri gideyim arkadaşlar ben.
Evet, şöyle bir evet. Şuradan hareket edelim arkadaşlar. Şimdi burada 6 tane hizmet alanı vardır arkadaşlar. 3 tane de hizmet bölgesi vardır. 6 tane hizmet alanı dediğimiz olay şu. Örnek verelim mesela Bursa'dan bir örnek verelim. Bursa şehir merkezi de Bursa'dır. Ama Bursa'nın yüksek rakımlı bir köyü de Bursa'yı ifade eder. Şimdi burada hepsini aynı kategoriye alamazsınız. Yani merkezindeki okul tabii ki daha iyi imkanlara sahipken köydeki okulda daha kötü imkanlara sahip olabilirsiniz. İşte MEB bu olaya çözüm bulmak için ne yapıyor? Her hizmet bölgesindeki okulun ya da ilin diyelim daha doğrusu kendi içindeki okulları arkadaşlar 6 tane bölüme ayırıyor. Diyor ki evet Bursa ili içerisindeki şu okullar 1. hizmet alanı olsun, şu okullar 6. 5. 4. hizmet alanı olsun gibi bir yorum yapıyor. Demek ki hizmet alanı o il içerisindeki okulların durumunu gösteriyor. Anlaşıldı mı? O il içerisindeki. İstanbul içerisindeki durumu, Bursa içerisindeki durumu vesaire. Şimdi burada önemli olan ayrıntı şu. Biliyorsunuz ki Doğu hizmeti denilen, şark hizmeti denilen bir halk ağzındaki ifadesi de tabii ki bunlar bir durum var. Ama buna Milli Eğitim Bakanlığı'nda zorunlu hizmet denir. Ve bu zorunlu hizmet arkadaşlar yılları değişir. Tabloda göstereceğim zaten sizlere. Öncelikle hizmet bölgeniz neresi olursa olsun, Batı olsun, İç Anadolu olsun, Güneydoğu olsun, hiç fark etmez. Hizmet bölgesi arkadaşlar, hizmet bölgesi içerisinde hizmet alanı 1, 2, 3 olanlar kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle zorunlu hizmete tabi değildir. Yani buraya atanan arkadaşlarım daha sonra ilerleyen süreçte zorunlu hizmetini yapmaları gerekiyor. Anlaşıldı mı? Ama siz bu bölgeler içerisinde 4, 5, 6 olanları tercih ederseniz arkadaşlar zorunlu hizmet olan yerlere atanmış olursunuz. Şimdi atamalarda her zaman en mantıklı olan şey ilk önce arkadaşlar zorunlu hizmeti yapmaya dönüktür. Yani şunu demek istiyorum. Siz Kastamonu diyelim, yine oradan gidelim. Kastamonu'yu tercih edeceksiniz. Kastamonu'yu tercih ederken orada 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 6 tane hizmet alanına ait okullar olacak. Şimdi burada tercih yaparken önceliğinizin 4, 5, 6 olması arkadaşlar dolayısıyla bizim için öncelikli tercihimiz olacaktır. Anlaşıldı mı? Niye? Gitmişken Kastamonu'ya orada doğu hizmetini dediğimiz tabirle zorunlu hizmeti yapmaktan bahsediyoruz aslında. Mantığımız bu olacak. Demek ki arkadaşlar Nurhan Hocam onları söyleyeceğim biraz sonra. Önce genel konsepti bitireyim. Şimdi süreçte demek ki neye dikkat ediyormuşuz? 1. Hizmet bölgesi. Okulun bulunduğu bölgenin hizmet durumu nedir? Tamam mı arkadaşlar? İlin daha doğrusu. İl içerisindeki okulların hizmet alanı. 1, 2, 3 zorunlu hizmet değil, 4, 5, 6 zorunlu hizmettir. Ve önceliğimiz nedir arkadaşlar? 4, 5, 6'ya gitmektir.
Şimdi burada acaba Batı'nın mı 4, 5, 6'sı önemli, Doğu mu daha iyi vesaire olayını en son konuşacağım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ona dönük olayı size açıklayacağım. Onu en sona bırakıyorum. Şu an teknik anlamda 1. 2. 3. bölge ile 1, 2, 3, 4, 5, 6 hizmet alanını anladık mı? Sadece bunu söyleyin bana. Ben daha sonra size tavsiyemi vereceğim zaten. Evet. Bu anlamda sıkıntı var mı arkadaşlar? Kayıt altında zaten Aslı hocam. Tamam, güzel. Şimdi bunu o zaman bir kenara koyuyorum. Tamam, devam edelim. Şimdi diğer bir noktaya gelecek olursak. Şimdi okulların durumu hakkında ayrıntı bilgi almak istediğinizi varsayalım arkadaşlar. Şimdi bu anlamda bizim için önemli olan şudur. Okul köy okulu mudur, şehir okulu mudur, işte beldede midir, değil midir? O okulun puanı nedir, hizmet puanı nedir? İşte bunları öğrenmeniz için arkadaşlar linki buraya paylaştım. Tebliğler Dergisi. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın Haziran 2013 kodu şudur arkadaşlar. Dikkat edin, 2669 olan kod. Bunu indirin arkadaşlar bilgisayarınıza. Burada bayağı büyük bir sayfası biraz fazladır. Çünkü bütün okullar var burada. Burada her bir okulun arkadaşlar hizmet puanı, belde okulu mudur, şehir okulu mudur, bunun tamamını göreceksiniz. Şuradaki linki tekrar arkadaşlar ben size zaten slide'de veririm. Yok, burada tıklayamazsınız, bu slide. <laughs> Gül hocam slide burası. Ben size en sonunda slide'ı vereceğim zaten. Oradan onu alırsınız. Anlaşıldı mı? Buradan okulla ilgili bilgiler elde edebiliyorsunuz. Bu nerede işinize yarayacak derseniz 25 tane tercih yapıyorsunuz. 25 tane tercihiniz içerisinde okullar belde midir, şehir okulu mudur, puanı kaçtır, bunları öğreneceksiniz. Pekala, bu puan muhabbeti nedir dersek. Şimdi bakın aslında burada atamanın özü arkadaşlar. Evet, Burçin hocam da varmış. İsterseniz o size gönderir ya da sizin bizim sayfada bir yerde paylaşırsınız. Şimdi hizmet puanı dediğimiz olay aslında işin damar noktasıdır. Yani hizmet alanı olsun, hizmet bölgesi olsun, hepsi hizmet puanını belirler. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın birinci bölge, yani Türkiye'de iyi olan bir ilin birinci alandaki okulu, yani iyi bir okuldan bahsediyoruz. Bodrum'daki denize nazır bir okul diyebilirim buna. Öyle tabir edin bunu. Bakın hizmet puanı kaçmış arkadaşlar? 10'muş. Ama bir de bakalım 3. hizmet alanı, hizmet bölgesi, yani Doğu, Güneydoğu'dan bahsediyorum. Ve 6. hizmet alanı kaç? 30. Bakın aradaki puan farkına dikkat etmişsinizdir. Demek ki bu anlamda 3. bölgenin hizmet alanının 6 olduğu bir yerde 30 puan yıllık puan elde ediyorsunuz. Peki bu sizin ne işinize yarayacak? 3 ya da 4 yıl ya da 5 yıllık zorunlu hizmetinizi doldurduğunuz zaman bir puan biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Bu puan durumuna göre il içi ya da il dışı atama istiyorsunuz. Şimdi bu anlamda her zaman arkadaşlar bir yere atandıysanız niye biz 4, 5, 6'ları size daha fazla tavsiye ediyoruz? Kısa sürede puanınızı toplayın. Aslında o yüzden zaten yılları daha az olarak karşımıza çıkıyor. Mesela az önceki listeyi tekrar açayım ben size.
Şu listeye bakın. Birinci bölgenin arkadaşlar 6. hizmet alanı 5 yılken zorunlu, 4. hizmet alanında 7 yıl olduğunu görüyorsunuz. Bu farkın sebebi nereden kaynaklanıyor arkadaşlar? Tamamen bize verilen puanlarla alakalı. Çünkü hizmet alanı düştükçe aldığın puan azalıyor. Dolayısıyla puan biriktirmen için daha fazla yıl çalışman gerekiyor. İşte o yüzden bu listeye göre hareket edebilirsiniz. Bu listeyi de size vereceğim zaten. Bu listedeki mantığa göre ya da MEB'in yayınlayacağı listede bunu da göreceksiniz zaten. Buradaki hizmet puanlarını arkadaşlar baz almanız gerekiyor. Eğer bir yere atanırken, okulları kıyaslarken bunu dikkate almanızda fayda var. Şimdi az önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Yatılı olursa arkadaşlar bir puan elde ediyorsunuz ekstradan. İşte o puan buradaki puanlara ilave oluyor. O yüzden hani bir süre geçtikten sonra kendi rakipleriniz diyeyim artık ya da meslektaşlarınızla aynı kategoride olmuyorsunuz. Yatılı olanların puan farkı fazla olduğu için il içi il dışı atamada tabii ki öncelikli hale geliyorlar arkadaşlar. Şimdi buradaki hizmet puanları ile ilgili olan kısmı anladık mı arkadaşlar? Evet, hemen bilgi alayım. Hizmet puanları. Tamam. Çok güzel. Sıkıntı yok değil mi? Sayılır diyor Nahit hocam. <laughs> Evet. Puanı yüksek olan yer avantajımızdadır Nahide. Anlaşıldı mı? Böyle bak olaya. Her zaman böyle bakıyorsunuz. Evet. Birinci bölge, evet aynen öyle. Şundan dolayı neden diyecek olursanız birinci bölgedeki okullar batıdaki doğu hizmetini yapmaktan bahsediyoruz. O yüzden yılları daha fazladır. Ama sen üçüncü bölgenin 6. hizmet alanına gidersen 3-4 yıl, yani kısa sürede yapma şansına sahipsin. Tamam mı? Şimdi o zaman bir ileri daha gidelim bakalım. Öncelikle tercih robotunu nasıl kullanacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Eğitimdeyiz.com'a gireceksiniz. Orada bannerların bir tanesi arkadaşlar tercih robotu içindir. Tıkladığınız anda robot açılacak. MEB listeyi yayınladıktan sonra buradan çok rahat okulunuzu, ilinizi, ilçenizi seçerek süzme işlemini otomatik yapabileceksiniz. Okulla ilgili bilgileri net göreceksiniz. Yani bir Excel'den başka bir Excel'e geçmenize gerek yok. Buradan hepsini görme şansınız olacak. Zaten tercih robotunu bu şekilde göreceksiniz. İlinizi seçip alt tarafta seçeneklere girince o karşınıza çıkacak. Bunu kullanırsanız işinize yarayacaktır. Şimdi gelelim artık tercihlerde nasıl bir yol izlemeliyiz kısmına.